Merhaba. Bugün hesap makinesi oynuyorum. Daha popüler ismiyle Calculator. Tabi bazı insanlar Calculator diyebilir ama Calculator daha yaygın. Bunu ilk başta Gumball'ın babasından görmüştüm bu oyunu. Onun incelemesinden. Ve bayağı ilgimi çekti ve dalmaya başladım oyuna. Hala boss'u yenemedim ama bugün size boss'u nasıl yenebileceğinizi en azından teorik olarak göstereceğim ve bir denemede yapacağım. Şimdi dünyada sanırım boss'u yenebilen yok hatta bu oyunda. Çünkü nasıl desem, boss'a geldiğinizde genelde bilgisayarınız patlıyor, size zarar veriyor. Birçok insan öldü bu yüzden. O yüzden çok da insanlar yapası gelmiyor. Çok da insanların buna kalkışası gelmiyor, yapası gelmiyor bunu. Her neyse, biz şimdi burada o riske gireceğiz ve yapmaya çalışacağız. Ben biraz açılışlardan bahsedeyim. Genellikle boss'u yenmek için yüksek sayılara gitmeniz gerektiği söyleniyor. Fakat ben bazı özel sayıların daha iyi olduğunu keşfettim. Oyuna yeni başlayan insanlar 1 ve 0 açılışları yapıyorlar ama bunlar biraz düşük ve yavaş ilerliyorlar. Hoş değiller. Ben genelde eski güncelleme gelmeden önce hep 2 artı 2 eşittir 5 ile başlardım. Fakat güncelleme geldikten sonra bu 5 yok edildi ve 2 artı 2'nin 4 olmasına karar verdiler. Bu durumda her şey patladı tabii. Ben eskiden ne yapıyordum? 5'e geldikten sonra 5 artı 5 yapabilirdiniz. Bu sizi direkt 10'a getirirdi. Ama bu yeterince iyi değildi. Ben genelde 5'e geldikten sonra 5 çarpı 5'e zorlayıp 25'e ulaşmaya çalışırdım. Şimdi bunlar iyi falan. Ama dediğim gibi bence en yüksek sayılar her zaman en iyi sonuçları vermiyor. Bu yüzden ben genelde oyunun teknik ayarlarından bilimselliğe gidiyorum ve pi sayısıyla başlıyorum. Size ne yaptığımı göstereyim. Buradan standarttan hemen bilimsele geçiş yapıyoruz ve burada bize bazı özel yeni oyun mekanikleri ekleniyor. Ben genelde pi açılışı yapıyorum. Fakat bazı insanlar Euler açılışını da tercih edebiliyor. Bence pi daha sağlam, daha sakin, herkesin daha çok bildiği kolay bir açılış. Şimdi pi'ye öncelikle 5 eklerseniz, 5'ten kurtulmuyoruz. Evet, 5 çok önemli. Hemen ardından pi'nin kökünü alıyorsunuz. 5 eklenmiş kökünü. Bunun ardından 2'ye bölüp karesini alırsanız birkaç defa, mükemmel bir sayıya geldi. Şu anda sıfıra bölmeyi deneyebiliriz. Bu taktiği daha önce denemedim. İlk defa kamera karşısında deniyorum. Şimdi sıfıra bölmeyi bir yazalım önce. Ve eşittire bastığım anda boss'u yenip yenemediğimi göreceğiz. Evet, bayağı heyecanlıyım. Hadi bakalım.
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Kazandım. Son boss'u yendim. Sanırım yani ilk insandan biri ola bir saniye. Sesim? Kadın olmuşum. Ne?